Malatya'nın en eski caddelerinden Kışla Caddesi'nin son günleri. O nedenle böyle bir kayıt altına alalım da hatıra kalsın. Şöyle döneyim de şu Gazi İlkokulu görünüyor. Sağdaki Sinema Caddesi, yeni adıyla Beşkonaklar Caddesi. Şöyle dönersem Sivas Caddesi. Karşıya doğru ilerlersem de Vali Konağı Caddesi'ne ve kanal boyunu da geçip Kestane Caddesi'ne gitmiş olurum. Tekke Cami ne olacak bilmiyorum. Sanırım sağlam, öyle görünüyor. Şu köşede hep kitapçı olurdu. Sonra yemeğe içmeye çevirdik. Sonra simitçi oldu. Şimdi ekmekçi, pastacı.
Karga böcek orada. Onun için şey yapmışlar. Arabanın üstünde. Gördün mü? Aslında böcek yapmış.
Sağa dönersem bu caddenin bitiminde Akpınar'a dönerim. O Akpınar'ın girişinde yeni inşaat görünüyor. Çarşının inşaatı 1, 2, 3, 4. kata çıkmışlar. Ama 16. ayımız da bitiyor. Bitmek üzere. Depremin üzerinden 16 ay geçti.
Bu esnafların böyle dükkan komşularıyla yaz akşamları oturup şu kaldırımlarda ortaklaşa yemek yapıp yemeleri, sonra Ramazan'da iftar açmaları çok hoşuma giderdi. Toplanıp böyle şu kaldırımda küçük masalar, taburelerle normal zamanlarda işte belki kahvaltı da yapıyorlardır mutlaka. Çok erkenden gelmediğim için kahvaltılarını görmedim de gelsem görürdüm. Ay, belediyenin sulama aracı geliyor. Ben şöyle bir sol tarafa kaçayım çamur olmadan. Şu araya girsem İstanbul Pasajı'na çıkarım böyle sola dönüp.
Ya hakikaten.
Bir drone'la çekmek iyi olurdu. Ama karşıdan güneş vuruyordu. O yukarılarda ve gökyüzünü çekmişim herhalde. Mavi bir şey görünüyordu ama neyi gördüğümü bilemedim ki. Karşıdan güneş vurunca bayağı bir size bir mavi gökyüzü izletmiş olacağım. Korkarım.
Gel içeri oturalım, ben o arada duramam. He? Kışla çayı neresiydi ya?
Helvacı Ali 1900 yazıyor. Helvacı Ali'ymiş. Hiç dikkatimi çekmemişti. Pek bir şey de yok.
Ya gel gel. Başka yere bak gel. Başka yere bak, başka yere bak gel. Şuraya bak. Bekle, bekle.
Galiba ilgimi görmediler. Emmi Bibi'nin kolundan çekti, başka yere bakalım diyor. Haklı, ilgi görmediyse seçenek çok.
Ya polise bak.
Ilıcak kalmış burada. Şevket Bitlis İşhanı. Cezmi Kartay Caddesi buradan görünüyor. Binalar gidince.
Şu aşağıda solda Sinan Otel vardı. Artık yok Sinan Otel. Sevgi Hastanesi vardı, o da yok. Yani molozları da kaldırılmış durumda. Evet, böyle dümdüz gidersem İnönü Caddesi, kent merkezi, Hükümet Meydanı, İnönü Kapalı Çarşısı, oraya giderim. Şuradan sola dönersem yıkıntıların devamında Fuzuli Caddesi. İşte çarşı binası. Kuyumcuların dükkanları 4. kat çıkıyor. Kuyumcular Allah'ın dediği olur diye dükkanlarına tabela asıyorlar. Malatya'da kuyumcuların dediği oluyor. Onlar ne derse o. Gerçekten geçelim. Evet, Akpınar'a gidiyor. Tabelada kaldı çoğu şey. Şimdi Akpınar'a dönüyorum. Eskiden Akpınar Meydanı diye bir şey varmış. Artık öyle bir şey yok. Çarşı inşaatı bu durumda. Kuyumcu dükkanları. Şu ekmek büfesi var ya, orada Akpınar Meydanı'ymış. Evet, kuyumculardan sonra en yetkilisi de kayısı tüccarları. Bakın, üreticileri değil, kayısı tüccarları. Onun için işte şurada kayısı tüccarlarının dükkanları yapılıyor. İki önemli tüccar var Malatya'da söz sahibi olan.
Melek Baba Taştepe dolmuşları burada. Dondurma sezonu açıldı. Kayısı Malatya kayısısına benzemiyor. Dışarıdan gelmiştir. Henüz Turfan'da yok. Nohut gelmiş, Adıyaman'dandır kesin. İlk nohutlar Adıyaman'dan gelir. Çünkü Adıyaman daha sıcak. 5-6 derece sıcak. Biraz hızlı hareket ediyorum çünkü araç ve yaya trafiğinin ortasında kaldım. Merhaba. Görüntüleyebilir miyim? Tanıdıklarımı söyleyeyim. Biber.
Biber var, Var, reyhan var, salatalık var.
Domates. Şunlar salatalık.
Bunlar salatalık.
Evet. Şunlar tüplü salatalık.
Evet.
Onların tanesi ne kadar?
10 lira tanesi.
10 lira. Peki böyle demet ne kadar?
25 lira.
25 lira.
Evet. Her var. Arnavut var, sivri biber var. Adıyaman yeşil top biber var, bizim beyaz top biber var, kırmızı kapya var, şarliston var, patlıcan var.
Hepsi 25 lira demeti.
Evet.
Adıyaman acı biberi mi?
Az bir şey acı şarar top yeşil biber.
He, yeşil.
Ha bak şuradaki tezgahtaki top yeşil biber var ya.
Heh, onlar gibi.
Ha, bunun beyazı da var.
Evet. Çiçek de satıyorsunuz tabii.
Evet.
Onları da şöyle bir göreyim. Aa,
Ayrıca ünlü avcımız Cumali görünmekte. Kendisi çok iyi bir avcı.
avcı mı?
Tabii keklik avcısı.
Yok yok yok.
Ciddi söylüyorum.
Ya brahmana ya. Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Tamam.
Keklik kaçtı başla. Kekliği değil onun için.
Abi sen spor için yap. Yazık, hayvanlara vurma.
Vurmuyor, yakalıyor,
Vurmuyorum vurmuyorum.
Ha.
bırakıyor.
Avcılık güzel bir şey değil. Ben böyle bir hoş bakmıyorum yani. Siz bilirsiniz ama.
Yo, hobi olarak
Ya yok, evde
Ha.
tutar bırakır.
beslemek için o da aldı.
Böyle spor yapmak için yürüyüşe çıkın.
He.
Ama işte
Bahçede işte yani heves olsun.
düşünün, birisi silahlansa gelip sizin çoluk çocuğunuzu öldürse avlıyorum diye hoş olur mu? O da öyle.
Yanlış.
Teşekkür ederim böyle güzel düşünceniz için. Evet, Akpınar esnafı böyle tente yapmışlar yaz sıcağına karşı. Herkes ekmeğinin derdinde, ne yapsınlar? Evet, yanımız yere geldi yazıyor. Malatyalıların bedduasıdır yanı yere gelesice. İşte yine nohutçu. Kalabalığa denk geldik.
Bedava nohut geldi. Kendi. Yiyebildiğiniz kadar yiyin lan. Lan koparın lan. Lan hızlı geçme. <laughs> Abi orada haber atacağız.
Ay, satılık arı da varmış. Boş tarla. Tarlaya dönüşmüş. Eskiden binalar vardı burada. Konteyner dükkanlar. Boylu boyunca yıkıldı.
Ya bize çekiyorsun teyze. Hey. Deli misin, değil misin?
Karpuz 13.99. 99'u görünmüyor ama 13 gibi algılanıyor işte. Minicik 99'lar yanında. Ay, hala bıkmadılar o hileden ya. Millet otomatik olarak zaten yuvarlıyor onu. Çok itici. Oradan 14 yaz. İtiraz eden mi var? İşte Matim İş Merkezi. Karşıdan Taştepe, Melek Baba, Sarıcıoğlu, Hidayet, Beylerbaşı, Şehit Fevzi oralara gidiliyor. Ben hemen şuradan geçeyim. Genelde Urfalılar iş bekliyorlar bu heykelin dibinde sabahtan akşama kadar.